Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Yine avara olduğumuz gün ve vakitlerden dolayı dedim ki şey yapalım. Cookie yapalım. Ve ben cookie'ye bayılırım. Ama pek fazla yiyemem. Starbucks'taki cookie'ye benzetmeye çalışacağız. İnşallah da yaparız. Şimdi size tarifleri de vererek nasıl kıvamda olduğunu göstererek yaparız. İnşallah siz de yaparsınız. Avaralıktan ben artık yemeğe sarıyorum. Çünkü yemek yapmayı ve kek yapmayı, börek yapmayı falan hep seviyorum. Bakalım inşallah olur. Zaten bunu da anlamışsınızdır. Zaten bir sürü kekten falan oluşuyor mutfağım falan. Yani videolarım pardon. Şimdi arkadaşlar bir yumurta lazım. Sadece bir yumurta ama. Bir yumurtayı atıyorsunuz içine. Şimdi bir yumurta. Sonra ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım. Şimdi burada sütlü çikolata var. Benim yaklaşık kaç gram? 100 gram sütlü çikolata koyun diyorlar. 200 gram çikolata koyun diyorlar. Ama siz tabii ki çikolata isteğinize bağlı daha da fazla arttırabilirsiniz. Benim gibi çok çikolata seven bir insansanız daha da arttırabilirsiniz. Benim şu an 120 grama yakın sütlü çikolatam var burada ve çikolataları dilimliyorsunuz arkadaşlar böyle. Evet, bunu da koyduk. Ondan sonra arkadaşlar oda sıcaklığında 125 gram tereyağı koyacaksınız. 125 gram oda sıcaklığında önceden çıkarttığınız tereyağı bunun oda sıcaklığında erimiş bir şekilde koyacaksınız içine. Ve ilk önce ben bunları bir ezeceğim spatula yardımıyla. Sonra size zaten göstereceğim hepsini. Şu anlık gösteremiyorum. Hadi bakalım, ezil bakalım. İnşallah ezilecek. Bunları zaten hızlandırmış bir şekilde geçeriz. Sonra arkadaşlar ben şimdi ne kullanacağım, ne kullanacağım diye düşünüyorum. Şimdi 2 çay bardağı şeker kullanacağız. Bak, siz tercihinize göre bir çay bardağı esmer şekeriniz varsa bir çay bardağı esmer şeker kullanın. Bir çay bardağı toz şeker kullanın. Ama bizim evde fakir olduğumuz için <laughs> esmer şeker olmadığı için 2 çay bardağı şeker kullanacağım ben. Evet, koyuyorum. 2 çay bardağı şeker. Birinci çay bardağını koyduk. Şimdi ikinci çay bardağını koyuyoruz. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa. Hah. 2 çay bardağı şekeri koyduk. Şimdi bunları da içine alıyoruz ve karıştırıyoruz. Anne telefonu çalıyor. İçine transfer ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, şimdi damla çikolata koyacağız. Şimdi damla çikolatadan 200 gram koyun diyorlar. Bu zaten damla çikolata kaç grammış? 170 grammış toplamı normalde. Çok güzel. Neyse, damla çikolatadan biraz koyarız. Sonra bütün hepsini damla çikolatadan biz koyalım, bayağı bir koyalım. Bayağı bir koyalım. 200 gram damla çikolata diyor çünkü.
Hiç neyse. Bunu koyduk. Şimdi bizim bir burada da damla çikolatamız var. Onu da koyuyoruz. 200 grama yakın damla çikolata gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini transfer ediyoruz arkadaşlar. Allah'ım inşallah çok güzel olur ya. Çok severim ben cookie'yi. <laughs> Tabii cookie yersem akşam yemeği yiyemem ama neyse. Çünkü diyet time. Diyet, diyet time. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bunun içine bir tatlı kaşığı nişasta koyacağız. Bir tatlı kaşığı nişasta. Bir tatlı kaşığı nişastayı koyduk. Ay, ay elim tuhaf oldu. Nişasta benim elimi çok tuhaf ediyor. <laughs> Tatlı kaşığı nişastayı da koyduk. Şimdi bunu da koyduk. Geriye kaldı. Bir tane şekerli vanilin koyacağız. Bir paket şekerli vanilin koyuyoruz. Ay, elim çok tuhaf oldu. Gidip elimi yıkayacağım. Nişasta elimi çok tuhaf etti. Huylandım. Kahvemi de içeyim. Annem bağırmıyor. Şekerli vanilin de koyduk. Bir de diyor ki bir çay kaşığı kabartma tozu koy. Ama ben bir çay kaşığı kabartma tozu koymayacağım. Bütün kabartma tozunu bunun içine dahil edeceğim. Çünkü kabarmasını istiyorum. Güzelce böyle transfer olmasını istiyorum. Bir ölçüde 24 tane çıkıyor. Ama belki sizin isteğinize bağlı daha da fazla çıkartabilirsiniz. Belli mi olur? Şimdi arkadaşlar. Bakalım. Ben diyorum ki biraz işi keyiflendirelim. Sarellemizden bir tatlı kaşığı da sarelle koyalım. Bir tatlı kaşığından daha fazla oldu ama. Sarelle koyalım. Niye olmasın? Güzel olur. Sarelle hem yumuşaktır hem de daha yoğun çikolata olur. Neden biz buna başvurmayalım? Yani neden olmasın? Şimdi biz bunu koyduk. Bunu da koyduk. Aslında çok kolay bir tarif. Gerçekten çok çok kolay. Hemen böyle malzemeleri yapıyorsun, hemen karıştırıveriyorsun ve kıvamı geliyor ve bitiyor. Her şey bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Vallahi her gün size video çekmeye çalışıyorum. Lütfen siz de bana yardımcı olun, destek olun. Beğenin videolarımı, abone olun bana. Lütfen, buna ihtiyacım var. Bir ay olmadan bari bir, yani 200 abone olamayız. Çünkü bir ay olmasına 1 Nisan'da bir ay olacak. 200 abone olmamız için geriye kalan 41 abone var. Bakın 41 aboneyi bir ayda o günler zarfında kullanabilecek miyiz? Şimdi sıra geldi una. Tabii kurabiye unsuz olur mu? Olmaz. Şimdi arkadaşlar 3 çay bardağı un koyacaksınız. Ben koyuyorum birinci çay bardağımı. 3-3,5 arası konuluyor. Şimdi ben bunu bir ayarlayacağım. Kıvamı hoşuma gitmezse belki 3,5 koyarız ama 3,5'tan fazla da koymayın. İsteyenler keyfine göre bir su bardağı ceviz de ekleyebilir. Ben ceviz eklemedim. Ceviz eklemek istemedim. Çünkü 1, 2, Allah'ım 2 tane koyduk. Evet, 2 tane koyduk. Bu da üçüncü. Bu da üçüncüsü. Evet. Şimdi arkadaşlar yoğurma işlemine geçiyoruz. Çok güzel yoğurma işlemi. Ne geçeceğiz? Ben yine buraların ağzına sıçtım. Annem benim inşallah ağzına sıçmaz. Şimdi zaten yumurunca bir kıvama gelecek. O kıvamı göstereceğim. Bütün her şeyini attık zaten. Atılmayan bir şey kalmadı. Bakalım. Belki yumurunca istediğimiz kıvama gelmezse biraz daha çikolata ekleriz. Neden olmasın? Niye eklemeyelim çikolata yani? Her şey oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Zaten sadece oda sıcaklığında olması gereken tereyağı arkadaşlar. 125 gram tereyağı kullanıyorsunuz. Ay çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çok güzel olacak. Allah. Şu an böyle gözüküyor ama daha da güzel olacak, merak etmeyin.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı yar. Şimdi arkadaşlar cookie'mizi kıvamı geldi tam anlamıyla. Şimdi bunları biz şey yapacağız. Yuvarlayacağız. 25-30 dakika buzdolabına bekleteceğiz. Sonra fırına vereceğiz. Hadi bakalım şekillerini yapmaya. Şekillerini yapacağız şimdi. 24 taneye yakın çıkıyormuş baktığım tarife göre. Tabii ki de tariften baktım. Kendi kafama göre yapmıyorum. O kadar daha ustalaşmadık. Şimdi böyle top top yapacaksınız. Çok mu büyük oldu, küçük mü oldu bilemedim. Neyse, bir tanesini böyle yapalım. Top top koyuyorsunuz böyle. Arkadaşlar cookie'mizi şu anlık yaptık. Şimdi 25-30 dakika buzdolabına bekleteceğim. Ondan sonra direkt fırına girecek. 180 derecelik alt üst 25-30 dakika pişecek sonra. Evet arkadaşlar, şimdi cookie'lerimizi <laughs> elim çözemiyorum. Cookie'lerimizi şey aldık, buzdolabına aldık. 25-30 dakika bekleyecek buzdolabında çünkü katılaşmasını isteyeceğiz. Ondan sonra direkt fırına girecek. Ama ben de detoks suyumu içeceğim. Öğle yemeğim bu olacaktı ama içemiyorum şu an. Çünkü açılmıyor. Sad story.
Evet arkadaşlar, cookie'miz pişti ve güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Birazdan bunları herkese dağıtacağım ve yiyeceğiz. 25-30 dakika 25-30 dakika 180 derecede altlı üstü pişirdim. Kanalıma abone olmayı, beni beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.